Arkadaşlar.
Minel?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün size evde çok sağlıklı bir meyve suyu yapacağız. Bakın havuçlarımızı buraya güzelce yıkayıp doldurduk. Bu da bizim, evet, meyve sıkma makinamız.
Ve buraya havuç atacağız. Burada orada oturacak. Evet.
Meyveleri, sebzeleri sıkıyoruz, içine atıyoruz. Sonra da sıkıyoruz. Çünkü Mert ve Minel biraz hasta oldu. Burunları tıkandı. Vitamine ihtiyaçları var. Hazır mıyız?
Evet.
Şimdi bir tane Mert, bir tane Minel atacak. Birazcık bu makina gürültü yapıyor. Korkmayacağız çünkü hiçbir şey yapmaz. At bakalım Minel avucunu.
Ama çok korkuyorum.
<laughs> Diye korkuyorsun? Daha çalıştırmadık bile Minel.
Ama çok korkuyorum.
Minel bizi kandırıyorsun. Tamam, sen avucunu at içine. Daha çalışmıyor zaten. At içine havucunu. Mert sen de at. Minel sen de at.
Hayır.
Hayır, sadece koy abin gibi içine koy.
Çok korkuyorum ama.
Tamam, beraber koyalım.
Hayır.
İyi tamam, ben koyacağım bir tane havuç. Şöyle koydum.
Ama çok korkuyorum.
Mert kapat bakalım üstüne. Tamam, senin korkacağın bir şey yok.
Korkuyorum. Korkuyorum.
Koy bakalım Mert üstüne onu.
Çok korkuyorum.
Doğru yerleştirip. Heh, tut Mert onu.
Çok korkuyorum.
Başlıyoruz. Bastır Mert, bastır.
Ya ama çok korkuyorum.
Çok kolay. Evet arkadaşlar, Minel birazcık korkunca onu içeri gönderdik. Biz Mert'le yapacağız meyve suyumuzu. Aslında bunda korkacak bir şey yok. Sadece biraz gürültü yapıyor. Hadi bakalım. Mert bastır bakalım bir meyve suyumuz nasıl çıkıyor gösterelim hadi. Sen bastır üstten avuçlara. Hadi bakalım. Bakın bakın nasıl geliyor havuç suları. Havuç suları geliyor. Havuç suları geliyor. Mert at bakalım biraz daha havuç. Al bakalım havucunu, at bakalım içine. At bakalım, at bakalım. Bunu da, bunu da, bunu da. Hop, o da gitti. Hadi görelim görelim. Şöyle biraz döndürmek lazım. Bastırıyoruz. Hop. İşte böyle. Bakın bir sürü havuç suyu geliyor. Oo, çok güzel. Mert sıktın mı havuçları?
Evet.
Suyu çıktı mı?
Evet.
Bakalım ne kadar suyu çıktı. Mert'in meyve suyu bardağı burada. Hadi şimdi bakıyoruz. Ne kadar güzel bir meyve suyumuz oldu. Bakın arkadaşlar. Oo, havuç suyu. Çok sağlıklı. Hadi bir Mert tadına baksın bakalım. Beğenecek mi? Yavaş.
Beğendin mi?
Evet.
Evet, çok sağlıklı.
Ama biraz tadı yokmuş.
Tadı yok mu?
Evet, tadı kaçmış. Sadece süt. Süt mü?
Çünkü evdeki meyve suylarına biz şeker koymuyoruz. Dışarıdan aldıklarınız hep şekerli arkadaşlar. Annenizin yaptığı meyve sularını için, tamam mı? Bunlar çok sağlıklı. Oh, Mert bitirdi bile. Hemen iyileşecek şimdi. Bakın bakın, Mert bitirdi bile. Bitti. İşte. Hiç bırakmamış. Beğendin mi anneciğim?
Evet, çok beğendim. Bir tane yapalım mı?
Çok. Yapalım tabii. Arkadaşlara şimdi Mert'in bir söyleyeceği şey var.
Bir tabak yerisi içe, yemek yerisi ye. Kalkı. Günümüz kutlu olsun.
Çocuk Hakları Gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Hoşçakalın. Mert bir hoşçakal yap bakalım.
Hoşça kal.
Hoşçakalın.
Videolarımızı da izleyin. Bir de like atmayı unutmayın.
İzlemeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Kalp gönderiyoruz size. Hop, Mert'işin kocaman kalbi.
Sevgiyle kalın.
Hoşçakalın. Sevgiyle kalın.